Senin burada ne işin var? Burası kızlar adası. Git buradan.
Ya.
Evet, sen istemiyorsun. Buraya layık değilsin.
Şey.
Seni istemiyoruz yabancı. Git buradan.
Ya.
Evet, git buradan.
Nasıl?
Git buradan, seni istemiyoruz.
Git işte, istemiyoruz seni.
Git buradan, istemiyoruz seni.
Hadi ama kızlar, ben gelsem ne olacak ki oraya? Beraber takılırdık işte, ne güzel.
Hayır, gelemezsin.
Gelme.
İstemiyoruz.
Vermiyoruz.
Ya kızlar
İstemiyoruz seni burada.
İstemiyoruz.
saçmalamayın ya.
Bir kere.
Ya of ya.
Seni istemiyoruz yabancı. Seni istemiyoruz, gelme.
Ya kızlar şöyle gelsem yanınıza ne olacak ki? Ne yapıyor? Aa, aa, ay,
Git buradan, git.
Git.
of ya. Of, çok da umurumdaydınız kızlar. Alın başınıza çalın adanızı. Ben kendim burada gelişirim. Allah Allah.
Tek başına gelirsen orada. Biz zaten burada kızlarla çok güzel bir yer yapacağız.
Evet, tek başına gelişirsin. Biz hızlı bir şekilde büyüteceğiz.
E, ne yaparsanız
Hadi gelin.
Sen bensiz hiçbir şey yapamazsın.
yapın. Ya ne yapamaz mıyım? Görürsünüz yapınca. Ben şimdi burayı geliştireyim.
<laughs> Görürüz görürüz.
Nasıl yapamazsın?
Ee, görürsünüz ben yapayım da görürsünüz ben. Niye habire karpuz geliyor ya, Allah Allah. Ha, şunu da kır. Ha, ben bu adayı biraz geliştireyim.
Oo, ne güzel kocaman adamız oldu.
Alın kızlar, blok veriyorum sizlere.
Ya bir şey söyleyeceğim, siz o toprakları nereden buldunuz ya?
Hadi kızlar büyütelim adayı.
Allah Allah.
Kızların gücü bu. Kızların gücü.
Allah Allah.
Evet, kadınların gücü.
Sen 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 nasıl kızsın zaten? Sese bak. Böyle kız mı olur?
Sus be.
Ya neyim varmış benim ya?
Arkadaşımıza söyleme.
Ne güzel sesim var. Bülbül gibi sesim var.
Hayır, çok da kötü sesin var senin. Çok kötü. İsmin ne senin?
Arkadaşımızla düzgün konuş.
Kezban'a laf atamazsın.
Ya kızlar ne diyor bu ya?
İsmi Kezban mı?
Kızlar ne diyor bu? Benim sesim kötü mü?
Senin saçını başını yolarım ha.
Saçın başımı gel hadi, kolaysa yol bakayım. Sana ne yapıyorum ben?
Şapka var kafanda, nasıl yollayayım?
Yolamazsın he. Senin ismin ne bakayım konuşan? Sen sarı saçlı.
Benim adım turuncu.
Turuncu mu? Ha, anladım. E, peki e, şunun ismi ne? Şu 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 kızın ismi ne?
Benim mi?
Evet.
Nehir.
Nehir. Tamam Nehir. Allah Allah. Beni peki adanıza şimdi alır mısınız kızlar?
Seni adamıza asla almayız.
Hayır, gelemezsin.
Ya kızlar ne olacak?
Gelme, istemiyoruz.
Gelin ya şurada.
Gelme bak, aşağı atarım seni Enes.
Bir saniye
Şurada iki dakika.
Gelme, istemiyoruz işte.
aslında durun bir saniye durun. Belki ya.
Aa.
<gasps> Ne yaptın arkadaşımıza?
Kızlar aa.
Git, istemiyoruz seni.
<laughs> Ya kızlar kırmayın lütfen ya, durun. Kırmayın. Bakın size.
Evet aslında gel. Aa!
Bakın size ne aldım. Gül isteyen var mı?
Bana mı aldın?
<laughs> Ya
Aa, çiçek.
Ya çekilin, bana aldın.
kızlar.
Çekil çekil çekil.
Vazgeçelim, bana oldu. Bana oldu.
Bana aldın değil mi sen onu?
Hayır hayır, bana aldı, çekilin buradan.
Ee, şey, senin ismin neydi acaba? Kezban mıydı senin ismin?
Benim ismim Kezban ve sen onları bana aldın değil mi?
<laughs> Şey.
Ay çekilin, bana almış Kezban, sen de çekil şuradan. Al bakalım sana Kezban. Her Kezban'ı da şöyle aşağı attık mı?
Ya kız vazgeçelim ayol, bana almış.
Kızlar bir dakika.
Bana almış
Bana aldın
Sakin
kızını.
değil mi Enes?
olun, sakin olun. Tamam, herkese yetecek gül var burada. İsteyene gül veririm.
Kezban geldi. Git Kezban git.
Ama bir şartla beni adanıza bir, bir şartla adanıza beni kabul ederseniz.
Enes arkana bak.
Tamam tamam, hadi gel bakalım adamıza.
Kızlar o zaman gelin bakalım.
Aa!
Adamıza gelsin.
Adanıza geleyim kızlar ya, ne olacak ki?
Aa, bir dakika ya. Hem bu var ya, bu şekli bizi tavlamaya çalışıyor. Burası Kızlar adası.
Ah, Aslında gelemezsin buraya.
Çıkarın bu yolu ya.
Ya.
Evet, burası kızlar adası.
Ya şey.
Hmm, aslında evet doğru söylüyorlar Enes, kusura bakma.
Hayır.
Kızlar o kadar gül.
Bakabilirsin yani onlarla hepimizi tavlamaya çalıştın sen kötü birisisin.
Kızlar o kadar gül aldım ya. Hepinize bakın ayrı ayrı.
İstemiyoruz seni.
Senin gününü.
O gülleri kendine sakla.
Of, ne yaparsanız yapın. Çok da umurumdaydınız sanki. Ben şimdi bu adayı var ya büyüteyim. Hepinizi geçecek bu ada. Görürsünüz. Bunu alabiliyor muyum?
Aha, geçersin.
Hı hı, aynen.
Ha bak fırınım bile oldu. Bak bak fırınım bile var. Sizin fırınınız bile yok ezikler. İyi olsun. Ben şimdi görürsünüz.
Hadi kızlar hadi.
Bizim adamız daha büyük, ağla.
Hadi kadınların gücünü gösterelim kızlar.
Göreceğiz göreceğiz.
El ele verelim çabuk çabuk.
Evet Berca.
Hayır ben daha eh, ben daha güçlüyüm.
Evet, evimizi büyütelim.
Fırınımız var bizim.
Göreceğiz bakalım. Ben şimdi burayı büyüteyim de burayı sizden daha güzel ev yapayım da görürsünüz. Şunu şöyle biraz daha kır. Siz görürsünüz var ya. Ben burada en iyi ev yapmazsam var ya. Ben de ne sar. Ne kırıyorsun be? Allah Allah, uzak dur. Al sana. Ha, vallahi kız diye acımam he. Bunlar hep beni aşağı attılar. Ben size acımayacağım.
Niye bakıyorsun?
Ee, uzak dur benden. Seni kötü kız. Şunu da şöyle kır. Ah be dışarı. Oha, ev yaptı kızlar resmen. Şunu şunu da kır kır kır. Aha bir tane de koyun arkadaşım geldi. Merhaba koyuncuk. Senin ismini Abdurrezzak yapıyorum. Ha, kızlar bir şey söyleyeceğim. Biraz odun verebilir misiniz ya? Ben bu adayı biraz geliştireyim.
Verelim. Ee, yok yok veremeyiz.
Ha, az bir şey verebiliriz. Çok az yok. Hayır azıcık verebiliriz.
Ay ay çok sağ ol, çok teşekkürler.
Kız ne yapıyorsun sen?
Tamam çok da vermeyin.
Niye verdin ona ya?
Ha, azıcık verdim.
<laughs> Turuncu verdi.
Tamam, boş ver.
Turuncu verdi turuncu.
Azıcık
Sağ ol
Ya Turuncu
odundan bir şey
turuncu.
neredesin sen?
olmaz.
Bak burası kızlar adası.
Pardon özür dilerim.
Erkeklere vermiyoruz.
<laughs> Tamam ya, of, turuncuya bak ya. Turuncu seni beğendim. Sen çok tatlı bir kızsın. Gel beraber yaşayalım.
<laughs> Teşekkürler.
Kezban, sana hiç güzel olduğunu söyleyen oldu mu?
Yuh geri bas bakayım geri bas. Burası kızlar adası.
Ya.
Kimse çıkmaz buradan.
Of ya turuncu gel gel.
Evet.
Pişt, turuncu.
Kezban doğru söylüyor.
Bir saniye geleceğim ben.
Turuncuyu da çağırıp durma Enes.
Of ya tamam ya, niye adama blok koyuyorsunuz?
Buraya gelmeye çalışma bir daha.
Ben bu blokları nasıl kıracağım şimdi? Allah Allah. Yaptıkları eve bak, bir sürü ev yapmışlar. Bir, iki. Ben daha bir tane bile yapamam. Oha bu ne? Ay turuncu merhaba.
Ya turuncu gitmesene oraya.
Turuncu turuncu bir şeyler yapıyor.
Ya bir şey yapmadım, bir şey yapmadım, hiçbir şey yapmadım.
Ay çok sağ ol turuncu, çok sağ ol.
Turuncu gelsene buraya.
Kızlar şu turuncuya bir şey söyleyin.
Turuncu niye buraya gelmiyorsun?
Baksanıza ne yapıyor? Enes'e yardım ediyor.
Ay turuncu çok sağ ol ya.
Kim? Kim yardım ediyor? Bir dakika.
Turuncu.
Turuncu yapıyor.
Turuncu. Neredesin sen?
<laughs> Turun, turuncu bana yardım ediyor orada.
Öyle bir şey yapmadım.
Turuncu bak bir tane görmeyeyim. Ayol bu ne ya? Burası kızlar adası. Niye erkeğe yardım ediyorsun? Bak Turuncu bir tane erkeklere yardım etmiyorsun.
O, aha, orada konuşuyorlar.
Burası kızlar adası.
Sen be Kezban.
Aynen.
Aha, aha,
Ya ne diyorsun sen be? Ayol.
Yürü senin saçını başını yolarım ha.
Sen arkadaşımıza.
aha,
Durun, kavga etmeyin.
Turuncunun... Hayır kızlar bence turuncunun saçlarını keselim.
Durun.
aha.
Sıfıra vuralım.
Aa evet keselim.
Aynen, bence de.
Kızlar bende böyle bir şey var. Kavga etmeyelim. İstediğimizi yapabiliriz bakın.
Köpüş. Aha, aha.
Aa, o ne?
Oha.
Bir şey var.
Oha.
Oha.
Hmm.
Bu ne?
Belki
Kız ver bakayım onu hemen
Hey
birazcık işe
bana.
hey hey turuncu, bana onu verir misin?
yarayabilir.
Ah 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 şey şey ay ah of ya.
Senin ne işin var burada? Erkek gelmiş buraya.
Kızlar ya, lütfen turuncu bana onu verir misin? Ne o elindeki, lütfen söyle.
Vermem. Ha sana ne, sen ne yapacaksın?
Ha, gül veririm
Hayır, git buradan.
Sen yine mi geldin ya?
ben de sana. He.
Enes, ne
Sen yine mi geldin? Git buradan.
Evet buradan git, istemiyoruz seni işte.
yapacaksın onu?
Ay ay tamam
Git artık git.
Diyoruz seni Enes.
tamam tamam tamam. Tamam tamam gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Yürü git odamızdan.
Turuncu pişt, gel gel bak sana gül vereceğim.
Ne diyor, beni çağırıyor.
Hayır turuncu gitme.
Gel gel turuncu gel gel bak gül gül bak
Turuncu
O bir erkek.
gel gel.
bilemezsin.
Gel gel.
Evet.
Kız ayol gitme.
Ya.
Orası bir erkek adası.
Var.
Ya of ya.
Hayır, bir erkeğe ihtiyacın yok. Sevgilin olmasa da olur. Git çek. Orası erkek adası.
Ne?
Yok burası. Yok. Burayı kapıyoruz.
Ya Berce ya Berce pişt, al al sana gül Berce, al bak bir sürü mor gül.
Geç bakalım köpecik sen de. Teşekkür ederim Enes ama ben kanmam bu numaralara. Gelin kızlar, boş verin siz onu. Hadi geç bakalım turuncu sen de.
Aa köpüş gel gel sana da vereyim gül, gel gel.
Köpecik.
Ee, şey.
Köpecik çekil bakalım köpecik. Gel bakalım.
Ya ya arkadaşlar beraber işte beraber adamımızı paylaşalım, ne güzel işte, ben zaten size kötü bir şey de yapmıyorum ki.
Ayol geri bas. Geri bas bakayım sen bir geri bas. Git buraya.
Kezban gel gel,
Yürü be
Burası kızlar adası.
sana bak sana bak özel gül aldım, mavi gül, mavi gül seviyor musun sen galiba?
Kezban, yürü be Kezban.
Ben mavi gülleri ben daha çok severim aslında.
Aslında bir de.
Mavi gül mü seversin? Al turuncu al al.
Kız gel buraya. Bana vereceksin. Gel buraya.
Al al. Al. Ee, ah he çok sağ ol.
Bir saniye şunu alayım, bütçeyi alayım.
Bakın ah ya bir şey söyleyeceğim turuncu, ben onu zaten sana geri vereceğim.
Onu geri ver Enes.
Bir bakayım lütfen. Tekrar.
Peki bak.
Bakayım bu ne şey? Game moda geçiş mi?
Kızlar turuncu ne yaptı?
Ne yaptın? Ben göremedim
<gasps>
Turuncu ona verdi.
ya. Ne?
Game moda.
Kaydı ben bir de.
Aa!
Enes'e verdi, Enes'e.
Turuncu niye atıyorsun onu?
Game moda geçtim. <laughs>
Ya sen ne yaptın?
Turuncu ne yaptın sen?
Ne oldu?
Hapsedin turuncuyu, buraya hapsedin onu. Kızlar
<laughs>
Gel kız içeri.
turuncuya ceza, buraya hapsolsun. Geç içeri, geç turuncu.
Ha, artık elimde. Vermeyeceğim ki bunu geri. Artık benim.
Enes onu geri ver ayol.
<laughs> Hayır.
Evet Enes, o bizim, onu geri ver.
Hayır vermeyeceğim.
Ver Enes ver onu ayol.
<laughs> Artık bu benim.
Bak
Bak ne yaptığını
Ee, şey Kezban,
benim güzelim bak.
görüyor musun turuncu?
Kezban al al ben sana şöyle bir tane gül vereyim.
Öpücük veririm sana. Aa cidden mi?
Evet sana gül, nasıl, beğendin mi?
Ya şey. Ha, ya beğenmedim.
<laughs> Kezban ne oldu? Hani erkeğe kanmıyordun? Ee, kanıyor gibisin.
Sus ya. Ya sus ya.
Kezban bir şişeye kanma. Evet senden hiç beklemem.
Kezban kanma buna.
Turuncudan beklerim de.
Kezban buna kanma.
Kanma bu çiçek numaralarına.
<laughs> Ya kızlar bu arada bu adayı bence erkek adası yapalım.
Gerçi doğru diyorsun Berca ya.
Ne dersiniz?
Hayır istemiyoruz. Biz erkekleri sevmiyoruz.
Şimdi yalarım yapma.
Hayır, burası kız odası.
İyi siz bilirsiniz. Zaten, zaten şu an game moddayım. Ben istediğim gibi adamı büyütürüm ki sizinkinden bin kat güzel olur şimdi adam. İzleyin.
Hile yapma, hile yapma.
He, siz hile yaparken sorun yok ama. <laughs> Şimdi bu adayı var ya, sizinkine bin basacak bu ada. <laughs>
Hile yapmadan yapamıyorsun değil mi?
Kızlar bir plan yapmalıyız.
Yapamam ki, sizden aldım hem de hile eşyasını. Game moda geçiş ismi de. <laughs> Sağ olun.
Hmm, şimdi ne yapacağız kızlar?
Hep turuncu yüzünden.
Biz şimdi ne yapacağız?
Ha, oo şöyle büyüteyim de.
Sadece evimiz var.
Erkek adası ya, gerçek bir erkek adası, hem de hileli. Oh, oh ne güzel oldu.
Köpecik saldır ona köpecik. Isır onun paçalarını, ısır ısır.
Saldırma köpecik, yok yok. Al ben sana kalp vereyim köpecik, al. Al bu senin kalbin olsun ha.
Köpeciği bile kandırıyor.
Evet, ısır onu köpek.
Turuncu kaçtı.
Aa turuncu benim yanıma geldi.
Kızlar turuncu alın.
Evet siz gelin pis kızlar.
Turuncu maalesef ben de seni istemiyorum. Hadi görüşürüz. <laughs>
Enes beni istiyor. Sana ne oluyor turuncu?
Ay hayır.
Sen nasıl çıktın hem bakayım?
Artık size ihtiyacım
Turuncu
Ay
yok ki.
bunu hak etmişti.
gözlerime inanamıyorum.
Artık
Görmüyor musun? Turuncuyu aşağı attı.
Bir dakika bir dakika.
<laughs>
Enes beni de mi sevmiyorsun?
Ee, şey artık size ihtiyacım yok ki kızlar.
Seni de sevmiyor tabii ki de. Gel buraya.
Ben game mode'a geçtim artık. Sizin odanızdan kat kat güzeli yapabilirim.
Seni kandırdı.
Allah.
Üzülme Kezban, üzülme.
<laughs> Ya.
Alışacaksın Kezban, sorun yok.
Şimdi ben var ya buraya en güzel evi yapacağım, en güzel.
Sen bunu hak etmiyorsun zaten.
Gel Pembiş, seninle birlikte en güzel evi yapalım.
Daha, daha iyilerine.
Gel gel. Çok güzel oldu köpüş. Eline sağlık var ya. Sen de yapmasan neler olacak neler. Şurada bir tane bak, bunlarda böyle mavi pembemsi bir şey var. Ben de buraya böyle mavimsi yapayım. Erkek adası oldu belli olsun köpüş. Ee, şey Pembiş.
Kızların adasına bakın.
Ha, ne oldu sonunda çıktınız mı evinizden kızlar? <laughs>
Enes madem beni sevmiyorsun al bu çiçeğini de. Al attım aşağı.
Evet. <laughs> Ya Kezban ne?
Ay sonunda kafana dank etti Kezban yani. Daha yeni mi anlıyorsun seni sevmediğini?
Ya Kezban ben seni seviyorum.
Zaten senin tek kaşının neyini sevecek?
Ya ben seni seviyorum Kezban, sen bunu...
Ne? Ne diyorsun kız sen? Neyin var benim kaşımda?
Aa. Aa.
Ya o sarışın kız varken sana mı
Kezban sen daha iyilerine
Senin bütün vücudumda.
bakacak yani?
layıksın.
Aa. Kıza bak neler söylüyor Kezban'a.
Bu Kezban'a mı kaldın?
Aa.
Sen daha iyilerine layıksın.
Ne diyorsunuz siz be? Aa!
Yok yok gel Kezban, öyle demedik yani. Gel senin kaşlarına bir ayar çekeriz, düzeltiriz kaşlarını.
Berce'ye bak. Bak Berce'ye bak nasıl kötü konuşuyor.
Oha!
Terbiyesiz ya. Arkadaşıyla nasıl konuşuyor ya.
Arkadaşlarımın aramı bozamazsın Enes. Biz şimdi Kezban'ı güzelleştireceğiz.
E, güzelleştirin, ne olacak ki güzelleştirirseniz. Allah Allah, ben buraya erkek evi yaptım, erkek. <laughs> Benim evim çok güzel oldu ya. Erkek adası çok güzel oldu ya.
İşte oldu.
Vallahi mükemmel oldu.
Ay Kezban çok güzel
Ay kızlar
Mükemmel.
oldun.
nasıl oldu? Nasıl
Ay.
Süper oldun.
oldu kızlar?
Ah.
Saçlarının rengi bile çok iyi oldu.
Ay çok güzel.
Oha, yeni kız mı geldi?
Dur be Enes.
Ha?
Gerçekten çok güzel oldun.
Enes!
Bak nasıl, beğendin mi?
Sen kimsin ya?
Güzel sesimden tanıyamadın mı? Kezban
Oha.
Evet.
ben.
Kezban'a ne yaptınız siz? Makyaj bu kadar insanı değiştirir mi ya?
Ya.
Oha.
Tabii canım, biz sana söylemedik mi?
Makyaj mı? Bu doğal güzellik. Doğal güzellik bu.
Doğal, doğal güzellik mi?
Makyaj falan yok.
<laughs>
Ya resmen makyajın dibine vurmuşsunuz ya. Bu makyaj erkeklerde olsa var ya, bütün insanları kandırırız ha. Siz de dua edin, makyaj diye bir şey var. Dua edin bizde yok yani o.
Erkeklerin de sakalı var.
Hayır, gayet de güzel.
Sakal makyaj sonuçta.
Oha, o ses ne? Birisi erkek oldu bildiğin az önce.
<laughs>
Galiba Kezban'ın sesi. Kezban iyi misin ya?
Ne? Ben iyiyim tabii. Görmüyor musun yeni halimi?
Benim saçımı kestiler. Kel kaldım.
Aa, turuncuya niye öyle bir şey yaptınız?
Hak etti o.
Aa.
Evet, hak etti. Sen onu kandırdın yanına getirerek. Turuncu da senin yanına geldi o yüzden.
Saçlarım hep burada.
Tamam tamam, cezasını çekmiş gibi
Oh çok da iyi oldu.
Oh.
kızlar. Ama onu bunu boş verin de benim bir evime, adama bakın nasıl olmuş, beğendiniz mi?
Oh, evine bakın.
Güzel olmuş.
Ee, çok çirkin olmuş.
Enes bunlar benim saçımı kesti.
Hiç beğenmedik.
Kötü.
Ben seninle kalmak istiyorum.
Ay aynen. Çok çirkin.
Ee, maalesef turuncu sen er, kızlardan ol. Ben Hayır, ben seni istemiyorum ki turuncu.
Lütfen.
Hadi görüşürüz kendi adına.
Sen beni kandırdın.
<laughs>
Hani beni bana
Gel kız buraya.
Hayır, kandırdım.
Gel. Gel buraya.
<laughs>
Gel Çatoş buraya. Gel çabuk buraya. Hah. Geç yerine gel.
Kötü olduk zaten.
Kızlar baksanıza benim adam sizinkinden bin kat daha iyi oldu.
Dur dur. Dur dur.
Erkek adası.
Enes.
Hile yapıyorsun çünkü.
Enes. Aa, Enes.
<laughs> Kezban görüşürüz. Ha, Berca baksanıza benim adama. Sizinkinden kat kat iyi oldu.
Ay güzel olmuş.
Hile mi?
Aslında Enes beni ay düştüm
<laughs>
Benim saçımı
ya.
Enes.
keserseniz ha, hepiniz aşağı düşün.
Ha.
Aşkım.
Ee, Kezban şey, e, senin burada ne işin var?
O, o verdiği çiçeği unutamadım halim.
Ee, ben
O mor çiçek halen aklımda Enes.
ee, <laughs> e, Kezban yine veririm de senin burada ne işin var?
Kızlar artık kendinize gelin, inanmayın Enes'e. Enes'i ben de çok seviyorum ama artık buraları patlatma zamanı. Şöyle
Hayır.
Evet, inanmayın ona
şuraları T N T'leri
Hayır Berca
bir daha.
koyduk mu
yapma.
Dur kız ayol, ben varım halen.
yapacak bir şey yok Enes.
Aa, ya Tiyat. Ya sen görürsün.
Evet Enes, hileyle yaptın sen zaten bu evi, hak etmiyordun.
Ha. Bunlar ne ya? Hı?
Hilesiz hiçbir şey yapamaz.
Hiçbir şey yapamaz mıyım? Şimdi görürsünüz. Bende game mode var.
Evet, yapamazsın.
Unuttunuz mu şapşikler? Şimdi izleyin ben sizinle evinize ne yapıyorum?
Yapma lütfen, yapma Enes.
Ha, alın şimdi, sizin artık eviniz yok. Ha, iyi olsun.
Hayır. Kaçın kızlar kaçın.
Ha, alın sizin evinizi alın. Nereye kaçıyorsunuz? Gelin buraya kaç. Bir dakika, nereye kaçtı ya? Pembiş. Bunlar nereye kaçtı? Ne ne? Anlamadım. Bir dakika şuraları daha patlatayım da. Nereye gitti bunlar pembiş? Neresi? Bilmiyor musun ya? Of ya pembiş ne güzel yanmışsın. Eline sağlık. Sen çok tatlı bir köpeksin. Çok akıllısın. Gel öpeyim seni. Mua. Ama şimdi bunları bulmamız gerek pembiş. Hadi gidelim bulalım bunları. Nereye gittiler? Az önce buradalardı ya. Şuraları birazcık daha patlatayım da içimde kalmasın. Şu ağacı da yok edeyim. Al işte böyle. Ha. Ana ağaç da yok olmuyor. Aa! Bu ne? Aa! Buton var. Neredeydi o pembiş? Görmedim ben. Nereye bağlıydı? Aha. Burası mı? Sen git ilk önce pembiş, ben korkuyorum. Aha. Gitti pembiş. Yok artık. Ha? Oha! Burası neresi? Kızlar bunlar ne?
Senin burada ne işin var? Senin burayı görmemen gerekiyordu.
Oha bu.
Buraya nasıl geldin sen?
Ay hmm, şey biz aslında yanlış resim asmışız galiba ya.
Buraya siz ne yapmışsınız?
Ay.
Kızlar siz hepiniz beni mi seviyordunuz yoksa?
Bence de. Burası yanlış yer.
Tabii ki de seni seviyorduk şapşal.
Aa!
Evet aslında seni çok seviyorduk.
Ay!
Evet, seni seviyorduk.
Ne oluyor? Oha, burada neler var? Enes'in zümrütü, Enes'in PlayStation kolu, Enes'in basketbol topu, Enes'in bir hafta giyilmiş çorabı. Çorabımı nereden buldunuz? Enes'in çantası.
Ben buldum.
Aha, Kez,
<laughs> Tabii ki de ben buldum.
Biz
Şapşal.
Kezban ben seni hiç tanımıyorum ama sen nereden
buluruz.
Basketbol topunu da ben aldım.
buldun? Aha.
Sen beni tanımasan da olur. Ben seni tanıyorum.
Çantanı da ben aldım.
Aa, Turuncu ben seni hiç görmedim ama ya. Allah Allah.
Ben seni gizli gizli camdan izliyordum
Seni gizlice izliyoruz.
Ee, şey.
pencereden.
Çok tatlısın ya şapşik.
Ben en iyisi geri döneyim kızlar. Değil mi Pembiş, biz geri dönelim.
Evet aslında çok tatlısın sen.
Enes.
Heh, kızlar ben ben en iyisi geri döneyim.
Seni biraz öpebilir miyim?
Kendi adama gideyim. Ah ah ay
Gel buraya gel.
Gel Enes gel,
ay imdat.
Bir öpeyim yeter.
kaçma.
Ah, ah, imdat hayır.
Gel gel. Yakalayın kızlar.
Gel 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 gel.